Olağanüstü beyin. Beynimiz nasıl çalışır? bin dokuz yüz doksan yılında World Wide Web ile başlayan internet, bugün arabalarımızı, telefonlarımızı, evlerimizi, bilgisayarlarımızı, fabrikalarımızı birbirine bağladı. Bilgi akışı, cihaz ve kullanıcı sayısı ve kullanım alanlarının çeşitliliği akıl almaz noktalara geldi. İnternet günümüzün en gelişmiş teknolojisi olarak kabul ediliyor. iki bin on yedi yılı itibariyle dünya nüfusunun yüzde ellisi, yani neredeyse dört milyar kişi internet kullanıyor. İnternete bağlı cihaz sayısı ise yirmi sekiz milyar. İnternetin ne yoğunlukta kullanıldığını anlamak için şimdi size birkaç rakam vermek istiyorum. Bu rakamların hepsi bir saniye içinde gerçekleşen işlemler. İnternet üzerinden bir saniyede iki nokta altı milyon e-mail gönderiliyor. yedi bin sekiz yüz tweet atılıyor. iki bin yedi yüz Skype konuşması yapılıyor. Yine bir saniye içinde tek bir arama motorundan altmış iki bin arama yapılıyor. Tek bir video sitesinde yetmiş bin video izleniyor. İnternet üzerinde bir saniyede yaklaşık kırk sekiz bin gigabayt bilgi aktarılır. Tüm bunlar için bir saniyede kırk bin kilowatt elektrik harcanır. Tüm bu internet hala bin dört yüz gramlık bir insan beyninin yeteneklerinin çok gerisinde. Beynimizde dünyadaki internete bağlı tüm cihazlardan çok daha fazla bağlantı noktası vardır. Bir saniye içinde beynimizde dünyada gönderilen tüm e-maillerden beş yüz milyon kat daha fazla bilgi yer değiştirir. Tüm bu işlemler canlı hücreler tarafından gerçekleştiriliyor ve belki de en şaşırtıcısı internet dünya enerjisinin yüzde onunu tüketirken beyin on beş wattlık bir ampulü yakacak kadar enerji kullanır ve günde sadece dört yüz kaloriye ihtiyaç duyar. Birkaç muz ya da iki dilim pizza yirmi dört saat çalışması için yeterlidir. Beynimizdeki sunucular asla çalışmayı durdurmaz. Beyninizde elektrik kesilmez. Tekrar başlatma gerektirmez. Bu film sizi siz yapan beynin içindeki o mükemmel ve kusursuz kontrol ve iletişim sistemini anlatıyor.